Bakın dünya üzerindeki Müslümanlar bir türlü birlik ve beraberliği yakalayamıyorlar. Dünya üzerindeki Müslümanlar değişik makamların ucundan tuttuklarında ne yazık ki bozuluyorlar. Ne yazık ki o bozulmaktan dolayı bütün Müslümanlar acı çekiyor, sıkıntı çekiyor. Bir Müslüman bozuluyor, sadece kendine bozulmuyor. Bir şeyh efendi bozulunca sadece kendine bozulmuyor. Bir zakir, bir nakip, bir nükabba bozulunca sadece kendine bozulmuyor. Yola da zarar getiriyor. Yola da laf getiriyor. Allah muhafaza eylesin. Yani o yüzden belki de helal ona ama o helal olan şeyi yaparken dahi dikkatli olunmalı, ölçülü olmalı. Allah muhafaza eylesin. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri dünyada sanki bir yabancı ya da bir yolcu gibi ol dedi Hazreti Ömer Efendimizin oğlu Abdullah'a. Yani demek ki çünkü Hazreti Ömer Efendimizin oğlu dört Abdullah'tan birisi ve bunlar sahabenin içerisinde bilhassa ikinci jenerasyon genç sahabenin içerisinde takvada önde gidenler, ilimde önde gidenler, fıkıhta önde gidenler, tefsirde önde gidenler bunlar. Hazreti Ömer Efendimizin oğlu Abdullah ona diyor ki dünyada sanki yabancı, yolcu gibi, gibi, gibi ol. Akşam olunca sabahı bekleme, sabah olunca da akşamı bekleme. Sağlıklı olduğun zaman hastalık için hazırlık yap. Hayatta iken de ölüm için hazırlık yap. Bakın hayatta iken de ölüm için hazırlık yap. Buhari ve Tirmizi nakletmiş bunu.